Bisiklet kiralayarak yüksek kar vaadinde bulunan yeni saadet zinciri Turgo Share'de operasyon efendim. Polis sisteme üye ettikleri 30 bin kişinin paralarını dolandıran Ponzi sisteminin kurucusu olarak görülen 26 kişiyi gözaltına aldı. Adliyeye sevk edilen zanlılardan sistemin ilk kurucusu olduğu belirtilen eski polisle birlikte 4 kişi de tutuklandı.
Evet, dolandırılan mağdurlardan biri dükkanı taşlayıp bisikletleri sokağa atıyor arkadaşlar.
173 dolardan 3150 lira civarı bir şeyle aldığım bisikletin sana günlük 7 ile 9 dolar arasında bir kazanç getireceğini söylediler.
Bisiklet kiralayarak yüksek kazanç sağlayacaklardı. Ancak binlerce liralarından oldular. Saadet zincirine katılan 30 bin kişi sükutu hayale uğradı.
Ben zaten sistemin en başına girdiğimde de bunun bir saadet zinciri olayı olduğunun farkındayım.
Balıkesir'de kendisini Japon merkezli bir firmanın temsilcisi olarak tanıtıp güven sağlayan emekli polis memuru Turgo Shared isimli sistemle on binlerce kişiyi mağdur etti. Topladığı milyonlarla kayıplara karışacakken kıskıvrak yakalandı.
Şu arkadaş da çekme diyor. 400'üm gitmiş, nasıl çekmeyeyim?
Ben ilk başta 3600 liraya bir bisiklet aldım. 10. günde baktım kazanç getiriyor. Elektrikli bisiklet de aldım sonra.
İlk başlarda ödemelerin düzenli yapılmasına aldanan binlerce kişi yakınlarına bile tavsiye ettikleri sistemin kurbanı oldu. 20 günün sonunda aldıkları mesajla hayatlarının şokunu yaşadı.
Sizler gibi buna inanarak ve güvenerek şirketi açtım. Ben de çok büyük üzüntü ve mağduriyet içerisindeyim diyor.
Aldıkları battık mesajıyla çılgına dönen bir grup şirketin merkezini basıp ortalığı talan etti.
Evet, dolandırılan mağdurlardan biri dükkanı taşlayıp bisikletleri sokağa atıyor arkadaşlar.
Binlerce şikayet yağması üzerine polis harekete geçti. Balıkesir merkezli 10 ilde yürütülen operasyonlarda 26 kişi gözaltına alındı. Aralarında şebeke elebaşı eski polisin de bulunduğu 4 zanlı tutuklanarak cezaevine gönderildi.